Selamun aleyküm sevgili dostlar. Yine bir videoda karşı karşıyayız. Yine sizlere trizag zımparalarla son finish ne yapıldığını göstereceğim. Şimdi bıçağımın kabasını aldım. Kaba zımparayla, porselen zımparayla. Trizag zımpara neredeyse finisaj zımparası zaten. Neredeyse çizgi yok denecek kadar az, tahrifat yok. Yukarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar selamun aleyküm arkadaşlar. Üzerinde hiçbir şey olmayan kıl keçemiz ve her ihtimale karşı kahverengi çizik alıcı cilamız burada kullanacağız. Efendim bu ciladan sonra da parlatma cilamızı polisaj fırçasında kullanacağız. Hadi bakalım görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kağıt testi.
Tabi <clears throat> mezba kesicisi arkadaşlar kağıt testine kerteriz almıyorlar kendilerine. Onların girit taşları ve girit taşına vurduktan sonra tırnak testi var. Evet. Vallahi tırnağı da kabarttı. Bir de bakalım tüylerimizi aldı mı? Böyle 3 testten de geçti zannediyorum. Selam ve hürmet ile sevgili dostlar.